Herkese merhaba, ben Doğuş Çabakçor. Bugün inanılmaz heyecanlıyım. Uzun zamandır üstünde çalıştığımız yeni şarkımız Yalnızsın birazdan kliplenecek. Şu an Swiss Otel'deyim. Öncelikle Swiss Otel'e çok teşekkür ediyorum. Bize burada bir kral dairesi, bir de yaz boyu kaldığım loflardan bir tanesi açtılar. Aynı zamanda bir odada hazırlanıyoruz, yemek yiyoruz. Gerçekten evimiz gibi oldu. Hepsine çok teşekkür ediyorum. Birazdan dediğim gibi klibin çekimine başlayacağız. Şu anda saat yaklaşık öğlen bir buçuk civarında. Muhtemelen on iki saat sürmesini bekliyoruz. Gece bir buçuk ikiye kadar buradayız, mekandayız, semtteyiz. Çok yorucu ama bir o kadar da güzel bir gün olacağını düşünüyorum. Hatta geçtiğimiz haftalarda parçanın bazı sözlerini Instagram'da yayınlamıştım. Daha sonra oradan başka manalar çık- mana, mana mı mana mı?
Mana.
Herkesten <laughs> şey geldi. Manaymış. Furkan mana diyorsa manadır zaten. Manalar yüklenmiş ama aslında orada yapmaya çalıştığım şey parçanın şarkı sözlerinin en sevdiğim kısımlarını size paylaşmaktı. Başka bir şey aramayın deyip buradan da sosyal içerikli mesajımı vereyim. Şimdi önce sizi Furkan'la tanıştıracağım. Furkan bu şarkının kahramanı, eserin sahibi. Hem sözlerini yazdı, hem besteledi, hem söyledi. Ondan sonra başka ne yaptın? Bu kadar. <laughs> Başka bir şey yapmadı. Geri kalanını biz yaptık. Biz de müziğini yeniden yaptık. Aslında bu şarkı Aralık ayında çıkmıştı. Ben bu şarkıyı internette dinledim. Dedim ki bu şarkı manyak ama bunda bir şeyler böyle biraz bir şeyler eksik dedim. Sonra Furkan'a ulaştım. Sonra Samsun Demir D M C ile konuştum. Onlar da sağ olsunlar hadi tekrardan yapalım dediler. Biz şarkıyı sıfırdan aldık. Tekrardan yaptık. Sen ne düşünüyorsun şarkıyla ilgili?
Ben eksiği buldum. Tamamlanınca buldum. Eksik senmişsin abi.
Ha, ben de bizim parçayla ilgili eksiği var diyorsun sonra moralim bozuldu.
Eksik, eksik senmişsin şarkıda.
Ha, teşekkür ederim abi.
Yani senin o dokunuşun bir dokunuş değiştirdi işte.
Bir dokunuş değiştirdi mi? Vallahi. Şarkı dinleyenler beğendim beğenmedim, beğendim beğenmedim. Çok merak ediyorum. Artık yavaştan sizi ekibin geri kalanıyla tanıştıracağım. Bu arada tabii ortak alanlarda maskemi takıyorum. Konuşurken ara sıra çıkaracağım o kadar. Onlar hep kapalı. Nasıl gidiyor?
Evet, iyi gidiyor. Çok güzel gidiyor. Makyajımızı yaptık.
Senden ben biraz bahsettim içeride. Dedim ki beraber biz Asu'yla bu videoda partneriz dedim.
Evet. Evet.
Nasıl olacak sence?
Bence mükemmel olacak.
Vallahi.
Şimdi senin gibi yakışıklı bir insan.
Ayda. Bugün niye beni herkes övüyor ya? Ben alışık değilim böyle şeylere. Şu an yüzde kaçtayız hazırlığımızın?
doksan. Bir de son onda aurası kaldı.
doksan.
Onu da yavaş yavaş oturtuyoruz.
İyi o zaman sen hazırlanmaya devam et.
Evet. Tamamdır. Ben hazırlanmaya devam ediyorum.
Sonra ben de ekibin geri kalanıyla tanıştırayım. Sonra ben de ben de burada mı hazırlanacağım?
Okey. Tamamdır. Hadi artık
Evet.
Burada mı?
böyle bir formuna dön.
Sizi bekliyoruz.
Aa öyle mi?
İçerinin enerjisi bu arada çok iyi. Şu an kendime geldim. Çok stresliyim. Her zaman gibi yine geciktiğim için bayağı korkuyordum. Gel odaya gidip bir sete bakalım. Melih ne yapıyor? Diğer ekip ne yapıyor? Oo, Aleyna Hanım buradalarmış. Merhaba Aleyna Hanım.
Selam.
Nasılsınız?
İyiyiz, dedikodu yapıyoruz.
Aleyna'yı artık tanıyorsunuz. Söylememe gerek yok. Demirbaş. Listenin en başında geliyor.
Aleyna deyince anlamamışlardır.
Doğru. Kendisi adminimiz. Şimdi böyle deyince hatırladınız, tanıdınız. Birçok videomda zaten kendisi var ama yine de bu videoya böyle bir özel bir şıklık var.
Ben de bir dokunuş yapmak istedim.
Evet, çok iyi. Siz de mi oynayacaksınız klipte acaba?
Yok, teşekkürler. Ben arkada el sallayacağım.
Ne yapacağız abi burada?
Asu'yu bekliyoruz ve Asu geldi.
Asu geldi. Oo, ilk sahnemiz başlıyor.
Hadi bakalım. Bir şey söyleyeceğim. Ben burayı sütle falan doldurdum. <laughs>
Süt o bir sonraki klipte ya. Süt sponsoru bulamadık bugün. Bu arada biraz önce Melih dedim ama Melih'in kim olduğunu söylemedim. Klibimizin yönetmeni kendisi. O yüzden burada önemli bir şekilde bunu tekrardan belirtmem lazım. Bu sefer bu klibi Melih'le çekiyoruz. Ben de girecek miyim?
Yok.
Niye ya?
<laughs> O, o diğer klipte.
<laughs> Beni de sokmuyor. Duşakabine falan gideyim. Şimdi ilk sahnemiz başladı. Dediğim gibi Asu şu an orada banyoda küvette bir şeyler yapıyor galiba. Tam ben de bilmiyorum çünkü biraz herkes kendi sahnelerine fokus olmuş durumda.
Doğuş, senin hazırlanman gereken işte. Sahnene başlıyor.
Ve sıra bende. Şimdi mi hazırlanacağım?
Evet.
Kıyafetler nerede?
Odaya geçelim, otur şöyle.
Odada. Tamam, şimdi benim hazırlanmam lazım.
Abi bu renk sizin mi?
Bu orijinal. Boya yok.
Gerçekten şuna var ya para verip bu rengi yapamaya, yapamıyorlar.
Hakikaten mi? Abi doğal şey nasıl yapacaklar?
Çok güzel ama ya.
Hep soruyorlar bana boya var mı yok mu diye. Bak şahit burada, uzman burada. Söyle abi, boya var mı yok mu saçımda?
Boyayla yapabilen varsa gerçekten yani paranın birine vurur yani.
O kadar.
Ama olmaz.
Olmaz.
Yapamazlar.
Bugün ne güzel herkes beni övüyor lan. Çok mutluyum şu anda. Hiçbir daha kötü bir şey duymadım. Geciktiğimi de kimse yüzüme vurmadı mesela.
Muz istiyor musun?
Ne?
Muz.
Muz istiyorum. Ne yap? Nereden bulacaksın?
Burada gördüm şu an.
Nerede? Versin yiyeyim valla. Ne güzel ya. Çok bir şey yapmayacağız herhalde değil mi?
İhtiyacımız var mı efendim? Zinhar. Asla. Sanatçımızın gözlerine bir zoom yapalım lütfen.
<laughs> Utandım.
Biz bu gözleri gösterip Yunanistan'a alıyoruz.
<laughs> Şimdi ilk sahnemizi çektik. İlk sahne olmasına rağmen ben şimdiden yoruldum. Neden? Çünkü ilk sahnenin hazırlığı çok fazla sürdü. Makyaj değişti, saç değişti, kıyafet giydim, burada setup yapıldı derken gerçekten biraz stres oldum. beş dakika dinleneceğim. Şimdi sizi Furkan'ın yanına yolluyorum. Furkan'ın sahneleri çekiliyor. Sonra ben dinlendikten sonra çekimler devam edecek.
Daha önceden Instagram'dan size söylemiştim. Son zamanlarda Bridgestone Studio'nun YouTube kanalına çok fena sardım. Her hafta Ege Çubukçu birbirinden güzel özel konuklar alıyor yanında. Göksel, Gökhan Türkmen, Burak Kut, Kalben ve son bölümde Levent Yüksel konuydu. Şu anda da Güliz Ayla ile olan bölümünü izliyorum. Hatta Güliz Ayla ile Ege Çubukçu gerçek hayatta sevgili oldukları için sohbetleri daha da bir sıcak, daha da bir yakın olmuş. Çok hoşuma gitti. Ama bu videolarda en çok hoşuma giden bölüm en sonunda Ege Çubukçu'nun her konuğa özel yaptığı sürpriz. Bugüne kadar en sevilen parçalarını kendi yorumunu ekleyerek baştan söylüyor ve konuğuna böyle bir sürpriz yapıyor. Gerçekten çok başarılı. Eğer siz de benim gibi müzik içeriklerini seviyorsanız Bridgestone Studio'nun YouTube kanalına mutlaka bir göz atın derim. Gerçekten on numara iş yapmışlar. Herkesi tebrik ediyorum.
Merhaba arkadaşlar. Şimdi Doğuş Çabakçor'la bir video müzik klibinin içindeyiz ve kendimi inanılmaz heyecanlı hissediyorum. Yani böyle bir şey olamaz.
Ve şimdi Kral Dairesi'ne geldik. Burası inanılmaz. Yani manzarasını anlatmama gerek yok. Arkada komple öyle panoramik bir İstanbul görüntüsü var. Burada günün en güzel saati, o parlament dediğimiz ya da golden hour da deniyor. Işın en dingin, dik olmayan saatinde bir gün batımı gibi bir sahne çekeceğiz diye tahmin ediyorum. Yine tahmin ediyorum çünkü sahneleri genelde çekmeden önce anlatıyorlar. Bende de oyunculuk çok olmadığı için o an sahneye adapte olmaya çalışıyorum. Burası böyle. Şimdi burayı başlayacağız.
Çünkü bir şey diyeceğim.
Yani bu, bu aslan gibi kalır aslında anlık.
Doğuş nerede şu an? Gece sahnesine geçmemiz lazım. Onun
Bu buradaydı.
Oğlum gece mi şimdi mi?
hazırlanması lazım. Evet. Aa buradaymış.
Giyineyim mi?
Aha gel hadi hazırla.
<laughs> Tekin şok oldu. Niye öyle bakıyorsun?
Evet, böyle aniden oldu.
Biraz vahşi soyundu.
Soyunacak sandım ben.
<laughs> Merhaba tekrardan. Nerede kıyafetler? Hiç alışık olmadığınız bir tarzı göstereceğim. Böyle boğazlı bir triko mu deniyor buna? İsmini bile bilmiyorum.
Evet.
Triko değil mi? Bu yine alışık olduğunuz tarzda bir pantolon. Bir de bu çok iyi ama. Buna hakikaten bayıldım. Şunu...
Oha ne kadar uzun.
Bu da böyle bir şey. Güzel gözüküyor mu?
Evet.
Beğenenler bir, beğenmeyenler iki. <laughs> Hadi gelin bir diğer odaya geçelim. Çekim yapacağımız odaya. Orada ekip hazırlanıyor. Bakalım ne durumdayız. Artık gece sahnelerini başlatmamız lazım. Saat tam olarak dokuza yirmi var. Ve biz daha gece sahnelerine başlamadık.
Ah, çok rahat geldi burası ya. İyi değil mi böyle?
Bayağı.
Sen hala rolde kalmışsın. <laughs> Hadi kalk. Oo, Müco gelmiş. Müco gelmiş. Ne haber ya?
Ne haber? İyi abi, senden ne haber?
İyi oğlum, niye boş geliyorsun?
Nasıl geleyim abi?
Adam koskoca lokmacı, lokmata eli boş geldi.
Hemen lokmalayayım burayı.
Paydos. Bitti mi?
Herkesin ellerine emeğine sağlık arkadaşlar.
Saat on iki on beş. Klip çekimimiz bitti. bir demiştik, on iki on beşte bitti. Nasıl oldu sence?
Bence bayağı iyi oldu.
Güzel oldu ya, yorulduk. Müco sen ne düşünüyorsun kardeşim?
Daha iyisi olamaz. Yapabilen varsa yapsın.
Müco çok mutlu. Neden bu kadar mutlusun?
Bilmem.
Adam hep mutlu ya vallahi.
Evet, mutluyum abi.
Güzel. Sence nasıl oldu Tekin?
Gayet güzel oldu.
Sizce nasıl oldu efendim?
Gayet güzel oldu.
Ha.
Hayırlı olsun.
Emeğinize sağlık. Çok teşekkür ederim. Herkese çok teşekkür ederim. Güzel bir klip çekimi oldu. Zaten siz muhtemelen bunu çoktan izlediniz ama görün işte videoları nasıl çekiyoruz, neler yapıyoruz, ne kadar saat uğraşıyoruz, kaç kişi var, ne kadar emek harcanıyor. Hepsini görmüş oldunuz. Umarım videoyu izlerken beğenmişsinizdir. Lütfen videoyu beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Bundan sonra yeni şarkılar var. Hepsi yolda, hepsi geliyorlar. Yavaş yavaş paylaşacağız. Görüşmek üzere.